Yeryüzünde Kürtler her zaman dini, Kur'an'ı, Müslümanlığı savunmuşlar. Kürtler
Şu anda senin dediğin o Kürtler işte şu anda LGBT'nin peşinde gidiyorlar. Şu an sözde beni savunan zihniyet şu an LGBT'nin peşinde. Senin savunduğun zihniyet şu anda onu diyor. Senin savunduğun zihniyet benim dinime şu anda eski çağ zihniyeti diyor. Din dersi kaldırılsın diyor. Şu anda benim dahil olduğum din. Hayır işte söylüyorlar. Araştırayım sana çıkartayım bak. Benim dinime şu anda geri çağ zihniyeti diyen bir siyasetten bahsediyorsun sen şu anda. Ben dini sormuyorum. Ben dini sormuyorum. Ben inancıma, benim inancıma saldıran. Benim, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben de söyleyeceğim bir dakika. Ben de din dersi zorunlu halde olmasın, din dersi kaldırılsın diyorsa beni temsil etmez. Birisi çıkıp da LGBT'yi benim bölgemde, inançlı bölgede eğer aday gösterirse onun başını çıktığı deliğe sokar. Ben Kürdüm, ben Müslümanım. Bütün toplum şu anda benim Kürtlüğümle, benim Müslümanlığımla tanıyor. Ama bugün bakın hele içimizdeki fahişeliğe bakar mısın? İçimizdeki pisliğe bakar mısın şu anda? Ben Müslümanım demeye korkuyor insanlar şu anda. LGBT'nin peşine taktıkları için, o gayrimeşru çocukların peşine taktıkları için biraz dürüst olun. Herkes biliyor şu anda. Kürtçülük üzerinden kimse siyaset yapmasın. Düne kadar şu anda Kürt sorununun sebebi olan CHP zihniyetinin kucağında birileri oturuyorsa onlar beni temsil edemez. Tek cümle. Kürt sorunun sebebi şu anda CHP'nin zihniyeti. Senin varlığını o gün inkar ettiler zaten. Ve şu anda sen onların kucağında oturuyorsun. Onlarla ittifak yapıyorsun. Bunlar beni temsil edemez arkadaş. Açık ve net. Bu bölge inançlı bir bölge. Bu bölgenin insanı şu anda atasını, babasını, dinini, inancını, kültürünü bilen bir insan. Buna bağlı bir insan. Bağlı bir insan. Sen LGBT